Şimdi e, sağlamlık en önemli şey e, burada. Sağlam bir kurgu bırakmak önemli. E, bunu yaparken de e, şeyi tabii göz önünde bulundurmak lazım. Yani geleneksel olarak hafızamıza e, kazınmış Antakya evi, Antakya e, yaşantısı artık e, pek mümkün değil. Burada mod-, modernleşme süreçleri işliyor. E, işte kat e, mülkiyeti giriyor araya. E, bambaşka bir e, doku çıkıyor. Aslında yıkılan bu Fransız kısmı da e, tamamen bir on dokuzuncu yüzyıl e, şeyi, e, mentalitesiyle periferik bloka temayül e, eder bir şekilde tam, e, tasarlanıyor aslında. Yani Bünyamin ve Keim tarafından. E, dikkatinizi dağıttığını biliyorum. Benim de dağıttı ama e, şimdi dolayısıyla bu periferik blok e, sağ olun. E, periferik blok e, bir dönüşüm sağlayacak tabii e, şey e, kent, kent içerisinde. Çünkü bütün yani Cumhuriyet tarihimiz e, gene değişiyor abi. Neyse ya. Ha? Değişiyor mu? E, Cumhuriyet tarihimiz e, hep bu apartman tipolojisi üzerine dayanıyor ve apartman tipolojisi de böyle tek yüzlü e, e, bir e, tek yüzlü bir aslında yaratık, bir kent yaratı. Hastane de bunun içinde oluyor, konut da bunun içinde oluyor, eğitim, dershane, her şey apartmanda yer alıyor. Şimdi buradan periferik bloğa doğru bir e, eğilim gösteren bir master planda çalışmak durumundayız. E, burada alışkanlıklar, e, şeyler tabii kırılacak. E, e, bu, bu kırıklığın da şiddetini mümkün olduğu kadar belki hafifletici bir e, dönüşüm yapmak burada önemli. E, bir açıdan avantaj çünkü e, Cumhuriyet tarihimiz boyunca apartmandan oluşan bir kent müthiş bir tipolojik kısırlık e, bütün kentlere e, şey yapıyor, e, empoze etmiş durumda.
Sizi bir adım geriye alacağım ben.
Tamam.
Şey, e, tercümanlar duymuyor sesinizi.
Ha. E, bu tipolojik kısırlığı da aslında e, belki kentsel e, şeyde arka ön ilişkisi, geçiş mekanları, kentsel sekans falan gibi bazı e, çok temel, sessiz ama e, bazı çok temel kentsel algı e, e, diyeyim ilgi alanlarıyla belki destekleyerek zenginleştirmek belki bu çalışmanın en e, ne diyeyim temel amaçlarından bir tanesi. Yani bizim işte olduğu gibi fark ediyorum, e, öteki meslektaşlarımızın işlerinde de e, Bu önem kazanıyor. Şimdi e, şeye geçelim. Çok yüzlü bir ada dedik. Meydana bakıyor, ana caddeye bakıyor e, ve Asi tarafına bakıyor. Arada bir sokakları da var. E, sokağa bakan kısmı da var. Bir de bir kurumsal bir yapıya bak bakıyor e, bir açıdan. E, dolayısıyla burada şeyi, yani caddeyi bir kere kuşatmak, e, caddeyi kuşatmak ve e, kendi iç ölçeğini yaratmak gibi böyle bir e, iki e, ölçekli bir e, şeyimiz e, var bu arsada. E, bu e, adada diyeyim, büyük bir ada bu. E, bu dış bloğu, kentsel nitelikte alınan bu dış, e, ele alınan bu dış bloğu da iki ayrı çeperde düşünelim. Çünkü bu bugün konut olarak yapılacak. Şunu çok iyi biliyoruz ki beş altı sene sonra, belki on sene sonralık bir vadede dış çeper e, kullanımı ofise doğru yönlenebilir. E, dolayısıyla bunu da öngörmek şimdiden e, iyi bir şey. Bu, bu iki kullanımı a, ayırmak gerektiğini düşünüyorum. De- değiştirebilir misin? Sen değiştir. Şimdi e, bunu yaparken de e, aslında çok basit iki planımız var. Abi bu gidiyor abi böyle. Ha? Ha. E, dik planlar e, var. Bir de e, yatay planlarımız var ve bunun kombine edildiği durumlar var. Bu e, üç plan dışında bir e, planimetri çok kullanmıyoruz. Bunların e, sadece birleşimlerini, kombinezonlarını kullanıyoruz. E, e, hepsi açık koridor, bazısı uzun koridor, bazısı da e, sınırlı girişimi olan, her katta üç daireye girişi olan e, plan tipleri bunlar. E, repertuarı kısıtlı tutup bunların e, e, çoğalmasından ve birleşimlerini daha zengin tutmaya e, burada çalışıyoruz. E, bu dışarıdaki periferik blok aslında ön arka ilişkisinin e, iyi ortaya çıktığı bir şey. Bir iç sokak yaratıyoruz ve bütün konut e, girişleri e, oradan oluyor. E, bir e, yani sosyalliğin ve kolektifliğin en önemli şeylerinden bir tanesi aslında e, apartman nizamının girişlerinde, çıkışlarında ve daire dağılımlarında oluyor. E, yani ben de bir apartmanda büyüdüm ve aslında en hoşuma giden şey e, merdivenler, holler, karşılıklı işte komşunun çıktığı zamanki muhabbetler ya da merdivende çapraz görüşmeler. Bunların çok önemli bir kentsel niteliği, kamusal niteliği olduğunu düşünüyorum. Bizim bir de kültürde E, merdiven evi diye bir tabir vardır. Bunu çok aslında unuttular, e, unutuldu belki bu merdiven evi. E, artık kova deniyor, merdiven kovası deniyor ama merdiven hakikaten bir evdir kendi içi. Merdivenin e, niteliği bir ev kadar sıcaktır aslında. E, dolayısıyla buna biraz ağırlık vermek. E,
Siz değiştir deyince arkadan değiştirecekler.
tamam, değiştir abi. E, Gördüğünüz gibi e, şimdi e, burada bir de bu bunun bütün alt platformu e, büyük bir çarşı ve kırmızıyla gördüğünüz şeyler aslında arastaları. Arastalardan oluşmuş e, çarşıların işte sirkülasyonlarını belli ediyor. E, o iki son iki arastada e, Asya'ya doğru çıkıyor. Nehir kısmında gene ticaret var ama full dükkanları açmıyoruz. Belki işte dört noktada sınırlı bir şey. Daha çok insanların parka çıktığı bir durum. Bu arada bu park, nehir kenarı parkı konusunu çok e, yani çok eleştiriliyor ama ben çok destekliyorum. E, yani neredeyse Adana'daki gibi bir e, nehir kenarı e, mekanı çıkacak burada. E, bu da çok önemli bir kazanım. Yani peyzajı da birazcık nehre doğru alçaltılabilirse. Evet. Ya bunları hızlıca geçebiliriz. Bunlar çok kaba, yani biraz böyle düz e, kafayla yapılmış şeyler. Biraz bu ama bu tam şey değil bu. Ha, mesela şurada biraz duralım. Ee, burada bir e, cephe sürekliliği e, çok önemli bir, bir şey. Ee, ve burada e, e, mekanlar açıklıkları belirlemiyor. E, açıklıkların kendisi yüzey üzerinde boşluklar olarak e, düşünmeyi daha uygun görüyorum. Güneş kontrolü açısından. E, balkonları böyle takılabilir e, elemanlar olabilir. Çünkü balkonların kendisi de apayrı odalar. Ve sınırlı sayıda gene bir e, inşai eleman repertuarı e, kafamızdan geçiyor. E, bunların değişik e, birleşimleri. E, mesela göl şey kontrolü kepenkten çok şüpheliyim, kanat kepenkten. E, anonim bir e, şeye çok hazırlıklı olmalıyız diye düşünüyorum. Mesela store yeri bırakmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu öyle bir yapı ki e, tasarımcı mimar kimliğinizin burada geri çekilmesi biraz gerekiyor. E, burada bir şeyi, bir çerçeveyi bırakıp e, burada bir çerçeveyi bı- e, yap, önerip bırakmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bundan sonrası belki de buradaki yaşayanların müdahil olabileceği yaşantılar sunuyor. Değiştirelim.
E, evet, bu da bir, bir köşe yapı. Yani bunların çerçeveleri doğru değil e, ama e, bu bir e, köşe e, yapı. E, bu köşenin kav- kavsini de korumak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu e, o meydanı kuran önemli e, yer şeylerden bir tanesi, öğelerden bir tanesi. Evet. Evet. Bu da Asiye e, bakış. Evet, yani çok yüzü olan böyle bir büyük e, ada. E, teşekkürler. Sağ olun.